Ev-Spor programından herkese merhaba. Ben Asena Nizam. Bugün kol, omuz bölgesi çalışacağız. İlk önce kollarımı ısıtarak başlıyorum. Çeviriyorum karşıya doğru. Geriye doğru çeviriyorum. Diğer kolumu aynı şekilde karşıya çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. İkisini aynı anda karşıya doğru çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Makas yapıyorum önde ve geride. Yukarıda, aşağıda. Çektim kolumu. Gerdiriyorum iyice, yandığını hissediyorum. Diğer kolumu çekiyorum. Yukarıdan dirseğimden tutarak başımın arkasına doğru çekiyorum ve esnetiyorum. Diğer kolumla tekrarlıyorum. Tamam. Kollarımı öne doğru uzatıyorum. Parmaklarımı kenetliyorum. Öne doğru uzatabildiğim kadar uzatıyorum. İttiriyorum omuzları. Yukarıya doğru uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Arkada ellerimi birleştiriyorum. Yukarıya kaldırmaya çalışıyorum. Kollarım gergin, bükmüyorum. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Evet. Tamam. Bıraktım. Bugünkü dersimizi ağırlıklarla beraber yapacağız. Evimizde varsa dumbbelllarımızla, yoksa su şişelerimizle yapıyoruz. Ağırlıklarımı alıyorum. İlk önce avuç içim karşıya bakıyor. E, kollarımı bükerek göğsüme kadar çekiyorum ve tekrar bırakıyorum. Çekiyorum ve tekrar bırakıyorum. on beş kez yapıyorum. Evde bunu üç set halinde uygulayabilirsiniz. Çekerken nefes veriyorum. İndirirken alıyorum. Çekerken veriyorum. İndirirken alıyorum. Alternatif olarak evinizde çantanız varsa çantanızın içine birazcık ağırlık ekleyerek onunla da aynı hareketleri yapabilirsiniz. Başlıyorum. Çektim.
Bıraktım. Bir, çektim. Bıraktım. İki, çektim. Bıraktım. Üç, çektim. Bıraktım. Dört, çektim. Bıraktım. Beş, çektim. Bıraktım. Altı, çektim. Bıraktım. Yedi, çektim. Bıraktım. Sekiz, çektim. Bıraktım. Dokuz, çektim. Bıraktım. On, çektim. Bıraktım. On bir, çektim. Bıraktım. On iki, çektim. Bıraktım. On üç, çektim. Bıraktım. On dört, çektim. Bıraktım ve dinlendim. Bu sefer avuç içim arkaya doğru bakıyor. Karşıya doğru uzatıyorum. İndiriyorum. Uzatırken nefes veriyorum. İndiriyorum. Uzatıyorum. İndiriyorum. on tane yapıyorum. Uzattım. İndirdim. Uzattım. İndirdim. Uzat. İndir. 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 Son uzatıyorum. İndir. Tamam. Aynısını avuç içim kendime doğru dönük, yanlara doğru uyguluyorum. on tane. Hazır. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Kollarım yerden doksan derece açıyla olacak. Açtım. Kapattım. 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 Son.
Kapattım. Tamam. Kollarım karşıda. Büküyorum. Dirseklerimi yana doğru açıyorum. Aşağıda ya da çok yukarıda olmayacak, yere paralel ve tekrar uzatıyorum. on tane. Çekiyorum. Uzatıyorum. Çekerken nefes alıyorum. Uzatırken veriyorum. Çektim. Uzattım. Bir. Çek. Uzat. İki. Çek. Uzat. Üç. Çek. Uzat. Dört. Çek. Uzat. Beş. Çek. Uzat. Altı. Çek. Uzat. Yedi. Çek. Uzat. Sekiz. Çek. Uzat. Dokuz. Çek. Uzat. On ve dinlendim. Kollarımı sallayabilirim rahatlamaları için. Bu sefer kolumu çapraz bir şekilde çekeceğim. Kollarım aşağıda serbest. Bir sağ elimi, sadece sağ elimi omzuma doğru çekiyorum ve tekrar bırakıyorum. Çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. on iki tane yapıyorum. on iki kez sağ kolumla, ardından on iki kez sol kolumla tekrarlayacağım. Hazır. Çektim, uzattım. Bir, çektim. Uzattım. İki, çektim. Uzattım. Üç, çektim. Uzattım. Dört, çektim. Uzattım. Beş, çektim. Uzattım. Altı, çektim. Uzattım. Yedi, çektim. Uzattım. Sekiz, çektim. Uzattım. Dokuz, çektim. Uzattım. On, çektim. Uzattım. On bir, çektim. Uzattım. On iki ve diğer kolumla. Hazır. Çektim. Uzattım. Bir, çektim. Uzattım. İki, çektim. Uzattım. Üç, çektim. Uzattım. Dört, çektim. Uzattım. Beş, çektim. Uzattım. Altı, çektim. Uzattım. Yedi, çektim. Uzattım. Sekiz, çektim. Uzattım. Dokuz, çektim. Uzattım. On, çektim.
Uzattım. on bir, çektim. Uzattım. on iki ve dinlendim. Sıradaki hareketimiz kollarım yere paralel. doksan derecelik açıyla yukarıya doğru bakıyor. Hareket ilk önce karşıya doğru gösteriyorum. Tekrar yukarıya doğru gösteriyorum. Kapatıyorum ve açıyorum. Karşıya, yukarıya, kapattım, açtım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. on iki kez yapacağız. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, bir. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, iki. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, üç. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, dört. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, beş. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, altı. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, yedi. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, sekiz. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, dokuz. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, on. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, on bir. Karşıya, yukarıya, kapat, aç, on iki. Ağırlığımın bir tanesini bırakıyorum.
Genellikle elli yaş ve üzeri bireylerin spor yapmamalı gibi bir algısı vardır. Bu doğru mu?
Böyle bir algı yanlıştır. Önemli olan hayat boyu fiziksel aktivitedir. Gençler gibi yaşlıların da doğru uygulanmış bir fiziksel aktivite programıyla spor yapması uygundur.
Son hareketimize geçiyoruz. Kolum yukarıda. Dirseğimden destek verebilirim. Aşağıya doğru kolumu indiriyorum ve tekrar kaldırıyorum. İndirirken nefes alıyorum. Kaldırırken veriyorum. yirmi tane yapacağım. Her kolum için yirmi sağ, yirmi sol. Hazır. Aldım. Verdim. bir. Aldım. Verdim. iki. Aldım. Verdim. üç. Aldım. Verdim. dört. Aldım. Verdim. beş. Aldım. Verdim. altı. Aldım. Verdim. yedi. Aldım. Verdim. sekiz. Aldım. Verdim. dokuz. Aldım. Verdim. on. Aldım. Verdim. on bir. Aldım. Verdim. on iki. Aldım. Verdim. on üç. Aldım.
Verdim. on dört aldım. Verdim. on beş aldım. Verdim. on altı aldım. Verdim. on yedi aldım. Verdim. on sekiz aldım. Verdim. on dokuz aldım. Verdim. yirmi. Diğer kolumla tekrarlıyorum. Dirseğimden destek veriyorum. Aynı şekilde indirirken nefes alıyorum. Kaldırırken nefes veriyorum. Hazır. Aldım. Verdim. Bir. Aldım. Verdim. İki. Aldım. Verdim. Üç. Aldım. Verdim. Dört. Aldım. Verdim. Beş. Aldım. Verdim. Altı. Aldım. Verdim. Yedi. Aldım. Verdim. Sekiz. Aldım. Verdim. Dokuz. Aldım. Verdim. On. Aldım. Verdim. On bir. Aldım. Verdim. On iki. Aldım. Verdim. On üç. Aldım. Verdim. On dört. Aldım. Verdim. On beş. Aldım. Verdim. On altı. Aldım. Verdim. On yedi. Aldım. Verdim. On sekiz. Aldım. Verdim. On dokuz. Aldım. Verdim. Yirmi. Bu hareketleri evde üçer set halinde uyguluyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Evde kal, sporla kal.